Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta aynı PvP'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün arkadaşımızın yaptığı pack'le karşınızdayım. Bu da var. Bu salak. <clears throat>
Arkadaşlar zaten Discord sunucusuna girdiğinizde anlarsınız. Özel abonemiz arkadaşlar.
Evet, özel abonemizin yaptığı pack'i sizlere tanıtacağız yani. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ilk partta karşınızdayım. Ya karşınızdayız. Ya oğlum hep nedense tekilek kullanıyorum amına koyayım. Bu, sanki yanımda Buğra yokmuş gibi. Ya arkadaşlar şimdi aynı PvP'de şöyle göstereyim. Zaten pek FPS boost ama hani birkaç şeyde tabii 128x pack'lerden almış. Peki toplama yapmış bu arada.
Peki neydi kanka? Ege adlı.
Tahtaları falan çok güzel. Evet, Ege adlı arkadaşımız yapmış.
Ege adı Ege adı Ege 10 yaşında arkadaşlar.
Ya suyu falan böyle FPS boost dediğimiz gibi yani.
Zaten
Yapılarda şöyle fazla detay koymamış.
ya, bakın benim bilgisayarın kötü olduğunu biliyorsunuz ve yani şu an 250 FPS alıyorum.
Ya arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki benim bilgisayarım iyi ama yani ona rağmen videoda 300 yani 1600 1700 alıyorum yani. Şu an tabii 700'de yani evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yani pek dediğimiz gibi FPS boost ve güzel olmuş bence. Değil mi kanka? Yani bekle lan, gelme gelme. Bekle lavını göstereyim salak. Yani lavı falan şöyle klasik bir lav aslında yani. Bu default lav.
Lan suyu alamıyorum.
Suyu böyle.
Lan suyumu alamıyorum. Almışım.
Suyu da böyle beyler yani. Particle'ları falan bayağı iyi bence. <laughs> Jumpscare gibi çıkmaya neydi. Yani bence PvP de attırıyor böyle particle'ları falan bayağı hoş. <laughs>
<laughs> Kanka, kanka bak şimdi.
Buranın olta makrosu açık kalınca beyler. Hayır yapma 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 yapma.
Bekle kanka. Öldürme öldürme bir dakika. Makroyu kapat. Kanka öldürmezsen sevinirim.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere ikinci partla karşınızdayım.
Öldürme. Hayır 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 hayır.
Yanımda tekrardan Buğra var.
Gel. Gel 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 gel. Oha kanka.
Ne oldu? Otur.
Pek arkadaşlar indirmenizi tercih ederim. Pek'te bir iki sorun var. Onları kendiniz düzeltirsiniz.
Ya, zaten söyleyeceğiz beyler yani.
Şu an kanka 400 FPS alırım. Şu an 400 FPS alırım.
Evet beyler. Dediğimiz gibi pek FPS boost yani.
Bakayım bir dakika. Kanka.
Efendim biraderim.
Bir dakika. 780 FPS gördüm.
Yani beyler pekin sky falan da güzel, sade yani. Şöyle ben burayı...
Ben Sky kullanmıyorum kanka.
Yani tamam.
Sky nasıl peki? Bakacağım bir dakika.
Kanka sky güzel ya. Böyle sade, karanlık bir hava. Gerçi ben şu an bende gece olabilir.
Özel gökyüzü.
Ya beyler dediğimiz gibi pek bence bayağı güzel olmuş yani.
Bir de şey açayım kanka. Güneş falan.
Ya kanka güneşi hiç oynamamış. Güneş şey yani default.
Yani default. Sorun yok bence.
Ya zaten beyler default olmasa emin olun FPS'iniz açısından daha iyi olur sizin için yani.
Abi yani düşün, ben bak son oyuncuda normalde benim 200 FPS almam hiç normal değil. Normal 16x 200 200 X packlerde. Bu pack'te son oyuncuda 350 FPS oynuyorum yani siz düşünün.
Yani beyler ondan bence o pack'i kaçırmanız, yani kaçırmamanız lazım. Ya kaçırmayacaksınız zaten çünkü video yani
Ya zaten ilk pack yapımı olduğu için yani pack'te sorunlar var.
yapıların yani
Mesela zırh görünüşlerinde sorunlar var ama yani onları aldanmayın arkadaşlar. Zaten zırhınız dıştan bakınca gözüküyor mu? Gözüküyor nasıl olsa.
beyler bir de zaten benim birkaç pack'te de böyle oluyor yani. İşte yani envanterde mavi gözükür elmaslar ama işte <laughs> üstünüzde kırmızı falan gözükür yani.
Üstünde kırmızı.
Bunlar yapılan şeylerdir. Yani hata değil bu ama bir dakika kendimi yakmamam lazımdı. Buğra beni tokatlıyor şu anda. Evet, kendimi yakmamam lazımdı.
Aa, lafını kapattım, lafını kapattım.
Bende lav bitmez aslan parçası. Ama kendi söndüreyim.
Biter biter. Sönmedi mi lan?
Ya be bir de peki <laughs> ya dediğimiz gibi pek güzel ve FPS boost beyler. Ama şöyle bakın, yanma efekti çok alttan geliyor. Zaten ya be bu
O yanma efekti aslında bir avantaj size göre, çünkü yanma efekti bazıları çok kanser oluyor yanma efektine.
evet yani. Yani beyler çünkü şöyle yani bütün ekranınızı kaplaması yerine alttan biraz gözükmesi bence daha mantıklı.
Tabi oyunda yanmaları kapatabiliyorsunuz ama bu pek de direkt yanmalar yani kapalı gibi bir şey arkadaşlar.
Ya beyler bütün yanmaları kapatırsanız sizin için sıkıntı olur.
Bu sefer yanıp yanmadığınızı anlamazsınız yani.
Aynen yani ben zaten çoğu pack'te de böyle pack'leri seviyorum. Mesela bir tane pack vardı. O pack'te beyler hiç sevmiyordum yani. Çünkü ağzına kadar dolduruyordu. Ben kendimi yakmadım değil mi? Yakmamışım.
Uzaklaş kanka şundan.
Ya beyler dediğim gibi çok güzel pack olmuş yani. Buradan Ege arkadaşımıza da kardeşimiz yani daha doğrusu daha 10 yaşında ne bekliyorsunuz çocuktan yani.
Yani.
Ki bence güzel pack'leri toplamış.
Abi ilk pack yapışı olduğu için tabii sorunlar olacak arkadaşlar.
Yani beyler ilk pack'ler her zaman sıkıntı olur ki ben de ilk pack denediğimde yani ilk pack'imi ben bir ara kendim yapmıştım. Toplamıştım yani pack'leri falan. Ama kötü olmuştu. Sonra ben zaten pack'leri araştıra araştıra yani kendime daha güzel pack'ler bulup onları toplamıştım ki bence daha da iyi olmuştu beyler. Yani pack toplamanızı öneririm. Bence pack yapmayı da öğrenin. Çünkü zamanınıza yani ileride pack yaparak para kazanacaksınız yani siz düşünün artık.
Yani abi nasıl olsa tasarımcılar nasıl para kazanıyorsa pack yapanlar da YouTuber'lardan para kazanabiliyor nasıl olsa.
Yani beyler yani şu an
Sizin pack'lerinizi on binlerce kişiler indiriyor yani. Hayır, hayır, atma, atma, atma.
evet arkadaşlar 3. partımız ve son partımıza geçelim. Evet arkadaşlar 3.
Yavrum ya.
partta karşınızdayım.
Ne yap?
Yani elması falan da böyle de yani elması ne yapacaksınız anlatabiliyor muyum? Survival için kullanmayacaksınız.
Arkadaşlar kılıçlar default olmasına rağmen mük kılıçları arkadaşlar.
Yani beyler zaten artık yani default, yani ben zaten 1.16'nın kılıç tekstürlerini çok seviyordum ama çok büyük olduğu için PvP'de kullandırmıyordum. Çünkü ben 1.16'nın direkt default pack'ini alıp bir ara şey yani yüklemiştim. Pack yapmıştım direkt onun üstünden. Yani default pack'ler artık birazcık daha tutuyor benim gözümü. Çünkü yeni tekstürler, kabartmaları falan çok iyi oldu.
Ondan ben her zaman 1.16'nın pack'ini seviyorum. Zaten oltayı da fark ettiyseniz 1.16 sürümünden almış. Yani 1.14'te gelen oltadan.
Ha, evet.
Yayın üstünde biraz oynamış. Yani şu an PvP atarken biraz sessiz kalıyorum. Kapatamadım tüh ya. Beyler yani Discord'umuza da gelerek arkadaşla konuşabilirsiniz. Ki yani şu an Discord'umuzu yavaş yavaş topluyoruz. Hakkında kısmında ve Discord'dan yani açıklama kısmından ulaşabilirsiniz Discord sunucumuza.
Ben bugün kolsuzum ha, fark ettiysen.
Kanka her zaman <laughs> her zamanki halin. <laughs>
Yok lan, sadece bugün öyle.
Bu arada sen benim lavımı kapatmışsın. Benim lavım bug'a girmiş. Yo ana!
Lavını aldım.
Lan oğlum lavım boş gözüküyordu ben. Chat gördünüz.
Lavını aldım lavını. <laughs> Adamın lavını aldım. Kanka hayır hayır yapma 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 yapma. Ölüyorum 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 ölüyorum, yapma, vurma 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 vurma. Ya vurma.
Evet arkadaşlar lobiye geçelim.
<laughs>
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere yani peki gördünüz zaten. Bence pek gerçekten FPS boost yani. Bence bayağı da güzel olmuş değil mi kanka? Yani bence de arkadaşlar pek bayağı iyi ve sağlam olmuş. Buradan Ege arkadaşımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Discord'da kendisini dediğim gibi bulabilirsiniz. Açıklama kısmından da Discord'umuza gelirseniz çok seviniriz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Real one bust, do for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust.